Merhaba, bu hafta panik atak için bir nefes egzersizi çalışması yapalım istedim. Nefes egzersizleri panik bozukluktan kurtulma yollarından birisidir. Ve eğer bir panik bozukluğu nasıl dönüştürebilirim diye soruyorsanız sorunuzun cevabı nefes egzersizlerinin düzenli, istikrarlı yapılmasında yatar. Bugün de yine panik atağa iyi geleceğini bildiğim, defa kez tecrübe ettiğimiz nefes tekniklerinden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. 4 sayıda alacağız, 4 sayıda bırakacağız. Yatarak yapacaksanız eğer bu egzersizi başınızın altına ve dizlerinizin altına bir yastık alabilirsiniz. Mümkün olduğunca rahat bir yerde yatın. Oturarak yapacaksanız sırtınız dik, bacaklarınız 90 derece olacak şekilde rahat bir yerde oturmanız önemli. Bir elinizi karnınızın altına, bir elinizi de göğsünüze koyarak nefes aldığınızda karnınızın altının şiştiğinden ve nefes verdiğinde indiğinden emin olmalısınız. Karnınızın altı nefesle birlikte şişiyorsa diyafram kasınızı da çalıştırabiliyorsunuz demektir. O yüzden nefes alırken kontrolünüz elinizde olsun. Karnınızın altındaki elinizde nefes alınca şişsin ve nefes verince insin. 4 sayıda nefes alacağız. 4 sayıda bırakacağız. Aralarda es vermeyeceğiz. 4 alacağız ve 4 bırakacağız. Hazırsanız, pozisyonunuzu da aldıysanız, önce burnunuzdan derin bir nefes alın. Karnınızın altındaki balon şişsin ve ağzınızdan nefesi bırakın. Bu nefesi de burundan alıp ağızdan bırakacağız. Çalışma boyunca nefesinizin benzersizliğini hissedebilirsiniz. Nefesinizin güçlenmesine izin verebilirsiniz. Nefesinizin rahatlamasına izin verebilirsiniz. Sonuçları göreceksiniz. Haydi bakalım. Şimdi nefes alıyoruz. Benimle birlikte ben sayıyorum, siz alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Veriyoruz. 1, 2, 3, 4. Aldık. 1, 2, 3, 4. Verdik. 1, 2, 3, 4. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Verelim. 1, 2, 3, 4. Ve al.
1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Aldın. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Aldın. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Aldın. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Aldın. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Nefes al. 1, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4 ve al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bıraktın. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Bırak. 1, 2, 3, 4. Aldın. 1, 2, 3, 4. Şimdi bütün nefesi bırak. Şimdi tekrar derin bir nefes al. Hepsini bırak ve tut. Biraz kendinle kal. Derine in. Bedenini hisset. Nefes alma ihtiyacı hissettiğinde hadi şimdi muhteşem bembeyaz bir ışıkla birlikte nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi nefes alırken parlak bembeyaz bir ışığı çek içine. Çek, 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 çek. Ve hepsini bırak. Nefesini alırken ihtiyacın olan her şeyi almaya açık olduğunu hisset. Ve nefesini verirken artık sana hizmet etmeyen ne varsa bırak ayaklarının altından aksın ve gitsin. Nefes alırken muhteşem genişlemeyi hisset ve nefes verirken hafifliğini fark et. Nefes al, nefes ver. Derin al ve hepsini bırak.
Derin bir nefes al, kocaman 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 ve tut nefesi. Sıkıştır nefesi ve kal. Bütün enerji böyle omurgandan yukarı doğru çıksın. Kalbine, beynine, her tarafa. O sıkıştırdığın nefesin enerjisi yayılsın. Ve hepsini bırak. Nefes alabilmenin, nefes verebilmenin tadını çıkar. Derin nefes al ve bırak. Emniyette ve güvende olduğunu hisset. Derin nefes al ve bırak. Nefesini normal akışına bırakabilirsin. Kendini hazır hissettiğinde ellerini ayaklarını yavaşça hareket ettirerek gözlerini açabilirsin. Bu egzersizi her gün düzenli yapmak hem anksiyeteye hem panik atağa çok iyi gelecektir. Düzenli yaptığında fark edersin. Şifa olsun. Sağlıkla kal.